Eğer 5 veya daha fazla parmak indirirsen, sinirli birisin. Özellikle sonuncuda indirirsen. 1. Sinirden ağladıysan bir parmağını indir. 2. Sinirliyken düşünmediğin bir şeyi söylediysen ve sonra pişman olduysan bir parmağını indir. 3. Daha önce hiç kavga ettiysen bir parmağını indir. 4. Sinirliyken kapıyı sert bir şekilde kapattıysan bir parmağını indir. 5. Duvara vurduysan bir parmağını indir. 6. Paylaş ve WhatsApp tuşuna bastığında görünen ilk kişiye bağırdıysan bir parmağını indir. 7. Sakin olmak için yastığa vurduysan bir parmağını indir. 8. Oyunlarda kolayca sinirleniyorsan bir parmağını indir. 9. Öfkelendiğinde bir şeyler kırmak istiyorsan bir parmağını indir. 10. Öyle çok sinirlenip başın ağrıdıysa bir parmağını indir. Adanalıların parmağı kalmadı.